Arkadaşlar, İlk önce video çekmeye çalışıyorum. Telefon düşmüştü. Bayağı bildiğiniz. O yüzden videoyu durdurdum. Bakın adamı öldürüyor gördüğünüz gibi. Ben şu beyaz adamı bakın. Adamın içinden geçiyor lan. Gel lan buraya, seni döveceğim şimdi. Gördüğünüz gibi. Tek yiyecek adam, bakın bakın tek yiyecek. Adam tek yiyor bakın. Canı görmüyor musunuz? Bak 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 bak. Adam öldü lan. Adam ölmedi. 18 canlı kaldı adam. O adam canı yenilemiyor çünkü Deadpool ölümsüz. Ve kazandı. Oh yeah. Abicim oh yeah. Bu videoda ben bayağı bir adam öldürüp öyle kapatacağım. Babası aldım. Kadar uzun çekebilir miyiz? Oo, daha bir dakika olmuş şimdi. Ben bir günde 11 dakikalık video atıyorum lan. Siz ne şaşırıyorsunuz oğlum? Benim 5 dakika, benim bu bir dakika video daha hiç. Daha hiç bu. Hiç. Bu adam, şu adam var ya, bayağı güçlüymüş lan. Çok güçlü bir karakter kendisi. Adamın daha 82 tane canı var lan. Ona odaklandım ben. Benim adım Arda Batır. Bakın benim bir tane daha kanalım var. Onun sahteleri de var. Bu kanalın adı Arda ile Ali'nin Dünyası. Ben çünkü bundan önceki videolarımda kardeşimle aynı videoları çekmiştim. Babamın telefonundan da çekebilirim video. Hayır öldüm. Nasıl öldüm? Nasıl yenildim lan? Hacı nasıl yenildim? Oha! İmkansız bu. Kaç yıldır oynuyorum ben bu oyunu? Kaç yıldır? Bu oyunu ben bayağı pro oynadım. Brawl Stars'ta bayağı oynadım. En iyi hesabımda 24 tane karakter var. Buradan YBJ abiye selamım olsun. Dur lan, iyi kamera yapacağım. Kamera iyi olacak. Kamera iyi olacak. Bak çok iyi kamera. Hala bunu oynamayacağım. Bakın. Bak şunu hayatta oynayamam. Bak bu olan hayatta ben oynayamam. Siyah Spider ile oynayacağım. Adamın içinden geçeceğim lan bu karakterle. Bu karakterle ben kaç. Siyah adam benim siyah. Ben şu anda vuran var ya o şey. O benim şu anda siyah örümcek adam. İşte Gelişme ve detaylar. Adam bana bayağı bir vurdu lan ben. Bak bak terbiyesiz. Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Bak örümcek adam. Abi bu an örümcek adam olarak yendim onu. Dur. Video 3 dakika olmuş. Neyse. Sizin şansınızla güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum, beni takip edin. Hatta bayağı seviyorum takipçim olduğunuz gibi. Ailem beni 25 abone yaptı lan. Takipçim var. Kim yok. Hayır bir dakika. Üf. Olacak olmuyor. Olacak mı? Abi olacak mı ya? İnşallah olur. Oy oldu. Oldu vallahi oldu. Vallahi de oldu. Arkadaşlar vallahi da billahi da oldu. Seni ben şimdi 40 seviye 40 10 seviye oldu lan. Neyse canım çok. 400 vuruyor. Oh yeah! Çok seviyorum bunu. Güç puanlarım bitti lan. Ama böyle yapma abicim bana. Ama niye ben böyle yapıyorum? Bir daha da yapmayacağım. Alışkanlık yapmışım işte. Bir daha da yapmam. Alışkanlık geçti lan hemen. Ben alışkanlık kurdum hemen geçiyor. Bak üçüncü öldüreceğim adam. Oha, 2 dakika geçmiş ki ben onları gösteriyorum. Telefon kırıldı lan. Kırılmadı ne? Mecazan söylüyorum. Mecazan söyleyenleri de var ya. Bakın şu manyağı görüyorsunuz değil mi? Şimdi dövüşeceğim. Kırmızı adam benim işte. Hop almaya atlasyon. Hop ben. Atlasyon. Hop geldim atlasyon. Hop. Hani böyle atlasyon. Şaka yapıyorum lan. Ama şimdi ben böyle bir şarkı nasıl söyleyeyim lan? Böyle bir şarkı yok.
Öyle kendime uyduruyorum şarkı. Frey biliyor musunuz? Ben çok seviyorum. Ceza biber face. Oh no. Wolverine beni ağlatabilir. Ama ben Wolverine'i ağlatıyorum şu anda. Wolverine'i ağlatıyorum lan. Wolverine'i ağlatıyorum. O beni ağlatıyor. Ben Wolverine'i ağlattım. Ağlattım. Bay bay. 6 dakika oldu video. Bay bay. 6 dakika 53.